Herkese merhaba. Bu videoda ons gümüşün teknik analizini yapacağız. Ekranda ons gümüşün günlük grafiği logaritmik ölçekte gösteriliyor. Mart ayında görülmüş olan yaklaşık 27 dolar seviyesindeki zirve ile Eylül başlarında görülmüş olan yaklaşık 17,5 dolar seviyelerindeki dip birleştirilerek elde edilmiş olan Gann fanı gösterilmiştir. Bu düşen, açılı bir şekilde düşen çizgiler Gann fanının çizgileri ve bunların katsayıları var. Bu Gann fanı çizgilerinden 2/1 katsayılı Gann fanı çizgisi yukarı yönde aşıldıktan sonra 3/1'e kadar yükselişin devam ettiğini gördük. Tabi genelde 2/1 aşıldıktan sonra da 4/1'e kadar yükselişin devam ettiğine çok farklı piyasalarda çok kez şahit olmuş birisiyim. Dolayısıyla eğer burada görülmüş olan özellikle yeşil renkteki destek çizgisi üzerinde kalmayı başarırsa, yönünü tekrar yukarıya çevirebilirse ki bu noktada 21.25 seviyesi artık direnç olarak takip edilecek. Burası ve 21.62 seviyesi özellikle önemli direnç bölgesi kısa vadede bu seviyeleri aşacak olursa o zaman 4/1 katsayılı Gann çizgisine doğru, bu da yaklaşık 23-23.30 seviyeleri aralığındaki bölgedir. O seviyeye doğru yükselişin devam ettiğine şahit olabiliriz. Ama söylediğim gibi öncelikle 21.25'in aşılması gerekiyor. Diğer taraftan en yakın destek olarak da 20.4 civarları grafikte siyah renkte gösterilmiş olan kısa vadeli yükselen trend çizgisinin gösterdiği destek seviyesidir. Bu çizginin hemen altında da 22 periyotluk video hareketli ortalamasını görüyorsunuz. Bu video hareketli ortalaması da tabii günler ilerledikçe yataya yakın şekilde ilerleyecek gibi, eğer bu hani yukarı yönde hızlı bir yükseliş olmazsa o durumda bu siyah renkteki yükselen kısa vadeli yükselen trend çizgisinin de altından geçen mavi renkteki daha az eğime sahip olan yükselen trend çizgisiyle belki de birleşecek ve 20 dolar seviyelerinde destek gösterebilir. Ons gümüşte diplerin ve zirvelerin yükselmekte olduğunu görüyoruz. Bu Dow teorisine göre de orta vadede yükseliş trendinin içerisinde olunduğunun göstergesidir. Dolayısıyla diplerden dönüşler artık yeni alışlar için, ilave alışlar için düşünülebilir. Tabii ki bu yatırım kararları sizin risk iştahınızla ilgili bir konu. Sizin karar vermeniz gerekiyor. Biz burada teknik analizle önemli destek ve direnç seviyelerini doğru bir şekilde tespit etmeye çalışıyoruz. Ons gümüşle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Zira buradaki yorumlarınızla, video beğenilerinizle ya da paylaşımlarınızla aslında çekmiş olduğum bu videoların YouTube aramalarında daha üst sıralarda çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.